Abi bu vermezler. 29.583 lira vereceklerini düşünmüyorum. Ama bu bizim %30 zam şeyimizi de boşa çıkarıyor bu arada. %30 artı refah payını da boşa çıkarıyor. Bu %74 çünkü. %74'lük bir zam oluyor. 23.000 de olmaz. Artık yani bu teklif 24-25'e falan çıkacak gibi duruyor açıkçası. Yani çünkü 17.000'den 29.000'e bir yolculuk var. Hani tam ortası olmaz. 23 üstüne biraz 23 ile 29 arasında aslında bakılacak yer ama yani brüt dolar bazında falan çok oluyor. 1000 dolar falan oluyor neredeyse. Nette 840 dolar yapıyor. Hani bunu Türkiye'deki firmalar nasıl karşılar bilmiyorum açıkçası. %72 hesaplamışlar zaten açlığı. Yani Türk İş'in kendi yapmış olduğu açlık ve yoksulluk sınırına da yakın. Yakın yani. O yüzden Yunus'a da bir video çıkarmış olalım artık. Madem öyle. Evet. 24-25 yapacak ama bir yıl geçerli olacak. 6. ayda zam yapmayacak. O şekilde yapar. Ya geçen sene de öyle yaptı. O iki zam dönemi bitti zaten. Evet. Türk İş'in asgari ücret teklifi 29.583 lira oldu. Burada Türk İş Genel Başkan Yardımcısı toplantıya katılmıştı. Şimdi Türk İş Başkanı Ergun Atalay basın toplantısına katıldı. Bayağı da gergin bir abi kendisi. Hani üstündeki sorumluluğun gerginliğinden mi anlamadım. Yani etrafımdaki işçiler var. Onlar ne dediyse sizle beraber açıyorum diye çat diye kağıdı açtı. Eskiden masada sendikacılar vardı. Maalesef kamuoyu rakam açıklayın, Türk İş neden açıklamıyor diyor. Antidemokratik bir asgari ücret yapısı var. Hakem kurulu da aynı. 12 Eylül darbesinden kalma. 3 toplantıda bir rakam belirledik. Öyle bir noktadayız ki 2024 herkes için zor bir yıl. Asgari ücreti konuşacağız. Şu an kamu işçisi dahil tüm işçiler neredeyse asgari ücret alıyor. Asgari ücret artık geçim ücreti oldu. Diyor kendisi, bir miting yaptık. Kamu işçilerine de söz verdik. Asgari ücretliler durumlarını komisyonlu birinci ağızdan anlattı.
Bu insanlar bu ücrette bir hafta geçinemediklerini anlattılar. Bugün umut ediyorduk ama rakam vermesi gerekenler vermiyor rakam dedi Ergün Atalay. Öyle bir noktaya geldik ki asgari ücretli arkadaşları olmayan adamlar bile bizi karalıyorlar şu anda dedi. Sayın Mehmet Şimşek ülke iyiye gidiyor diyor. Madem herkesi mutlu edecek bir ücret açıklayın. Elimizden 28 bin liradan 36 bin liraya kadar rakamlar var dedi. Asgari ücretli işçiler olarak talebimiz asgari ücrete %25, %45 enflasyon oranı üzerinde zam. Aynı zamanda %20 de refah payı eklenerek talep 29.583 lira dediler. Toplantıdan da hiçbir izlenim edinemedik. Oturup susuyorlar. Bizim talebimiz bu. Olursa olur, olmazsa masada olmayız, altını imza atmayız dedi. Bir de üstüne şeyi ekledi. Bence en etkileyici cümlesi şuydu Ergün Atalay'ın. Onu da söylemekte fayda var. Mehmet Şimşek diyor ya büyüyoruz. Büyüyorsak ver arkadaş bize de. Güzel parti sloganı da olur bu bu arada. Yani güzel bir parti sloganı da olur. 29.583 lira mı? Ya benim teklifim şuydu. Ben hesapladık biraz önce. Yeniden değerleme oranıyla 2025 yılının enflasyon tahmininin arasında bir şey olacağını düşünüyordum. Onu da yayında beraber hesapladık. 22.527 lira 65 kuruş çıkmıştı. Dedim ki 500 lira da reis verir. Sayın Cumhurbaşkanımız yüce insan. 23.027 lira 65 kuruş olur. Öyle kuruşları muruşları da seviyorlar ya cafcaflı. Artık sayılar falan filan. Öyle şeyleri sevdikleri için ben dedim ki böyle olur bu muhtemelen. Ama Türk İş'in yani eskiden iktidara yakın olan ve muhtemelen içinde şu anda birçok iktidara yakın unsur da bulunduran Türk İş'in böyle bir tahminde bulunmuş olması daha yüksek bir şey gösteriyor bize. Yani daha yüksek bir asgari ücret açıklanacağını gösteriyor. Yani o da teklifi 24-25 bandına çekiyor. Ya bu iş en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'da belirleniyor. Yani isterse Türk İş konuşsun, isterse Vedat Çalışkan, işte Vedat Işıkhan neyse adı, işte o konuşsun. Onun da bir önemi yok. O da gider. Diğeri de gider. Başka biri gelir. Günün sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın ne diyeceği, ne isteyeceği önemli. O da kimseyi üzmeyecektir bence. Hele ki bu Suriye zaferinden sonra.
Sarayda yaşayan adamlar 22 yeter diye konuşmasın. Merkez Bankası söz vermiş %25 olacak diye. Yok, mümkün değil. Bu saatten sonra hani 29.583 lira, yani 30.000 lira aslında CHP'nin dilinde konuşuyorlar şu anda. Muhtemelen iktidar bunu da kullanacaktır. CHP diliyle konuşuyorsunuz. Onlar da muhtemelen CHP ile aynı dilde olmamak için 30 bin liranın biraz altında bir teklif vermişlerdir diye düşünüyorum. Evet, bu açıklama sonrasında %74 zaten olmaz, %25 de olmaz. Ben biraz teklif bareminin yukarı çıkacağını düşünüyorum artık, onu da söyleyeyim. Diyorum, asgari ücret konusunu kapatabiliriz. Türkiye'nin asgari ücreti her şey hazır falan filan. Bakalım bir son dakikalarda başka ne var? %45 falan anca. Yani %45 olursa kaç oluyor? Söyleyeyim size. 12 lira çarpı 24.650 lira. İşte 25.000 değişti sen ona. Merhaba Vlogso. 29 yapıp doları salabilirler. Ya doları salmak sadece asgari ücretle alakalı bir şey de değil. Yani doları salarsın da hani doları salmak başka nelere sebep olur? Acaba onu da düşünmek lazım. Bu kadar basit bir şey de değil ki. Zaten 34.99'da tıkanmıştı biliyorsun. Şimdi yavaş yavaş üstüne çıkıyor. 25.000 küsür ya da yakınsa biraz üstü yapıp vergi dilimine sokuyorsa öyle yapar. Yok, asgari ücrette vergi dilimi olmaz. O vergi dilimleri de ona göre şey yapar. Şekillenir. Zaten kur 45'miş gibi fiyatlanmıyor mu? Ya şimdi bu arada bu haberin dedikodusunun çıkması bile bakalım ürünleri ne kadar zamlayacak? Ben onu merak ediyorum. Yani ben onu merak ediyorum. Bunun ihtimalinin çıkması bile uçuracaktır bazı şeyleri.